Namaz kılın, zekatı verin. Rükû edenlerle birlikte siz de rükû edin. Rabbimizin verdiği nimetlere, bizlere bahşettiklerine şükrediyor musunuz? Peki kusursuz bir bedene ve akla iletişim kurabilmemizi sağlayan konuşma kabiliyetine sahip olduğumuz için Allah'a minnettarlığınızı nasıl gösteriyorsunuz? Şüphesiz ki namazla. Namazla bizi yarattığı için derin saygı, sevgi ve huşuyla Allah'ın huzuruna durur, içtenlikle O'na yalvarır ve şükrederiz. Hazreti Peygamber'in öğrettiği ve gösterdiği şekliyle günde beş defa kıbleye döneriz. Bedenimiz, kalbimiz ve aklımızın ortak hareketleriyle O'na odaklanırız. Kıyamda yalnızca O'nun huzurunda durur, rükûda yalnızca O'nun önünde eğiliriz. Secdede ise O'na en yakın noktada O'na teslim oluruz. Namaz bizim günahlarımızın kefaretidir. Ahirette ilk hesaba çekileceğimiz en önemli ibadettir. Namaz günlük hayatın yoğunluğuna ara verip beş defa Allah'ın huzuruna çıkmak, O'na yaklaşmak, O'nu asla aklımızdan çıkarmadığımızı göstermektir. Çünkü biz her O'na yöneldiğimizde arınır, sakinleşir, huzur dolarız. Ebedi alemde de mutluluğa ereriz. Her defasında abdestli olur, kılık kıyafetimize çeki düzen veririz. Ardından kıbleye yönelir, gönlümüzü de Allah'a çeviririz. Namaza hazır olduğumuzda niyet eder, ellerimizi kaldırır, tekbir alırız. Allahu Ekber. Artık O'na yakınızdır. Unutma ki namaz, cennetin anahtarıdır.